Okey, herkese merhaba. Biliyorsunuz ki 30 gün boyunca trade yaparak kriptodan araba almayı hedefliyoruz serüvenimizin 14. günündeyiz. Ne yazık ki bugün Bitcoin beklemediğimiz bir şekilde düşmeye devam ediyor. Yani biz 96 binlerde, 95.500'lerde yukarı doğru gider diye düşünürken 92.500'leri test ettik. Ardından 95.000'leri tekrar görsek de hacimsiz bir mum ve şu an 94.000 seviyesindeyiz. Ve düşüşte hızlandı açıkçası. Düşüş devam etmeye başlıyor yani. 91 binleri test edecek gibi duruyoruz. Eğer buradan tabii ki 91 binler test edilir ve altına da kırarsa, ki test edilirse kırma ihtimali de masada. Baktığımız dünyada da büyük bir obo formasyonu devrede. Yani ciddi düşüşler bizleri bekleyebilir. Umarım tabii ki böyle bir şey olmaz. Çünkü yükselen piyasa para kazanmak daha kolaydır. Düşen piyasada para kazanmak short işlemle mümkün. Ama bu daha zordur genelde. Yani yönü yukarı düşünen insanlar için zordur. Daha fazla laf uzatmadan kasamıza gelelim. 14.500'deyiz. Yani düne baktığımızda hemen şöyle bir düne gidelim. 15.130 dolardaydık. Bugün ise 15.540 dolarda atmışım ekran görüntüsü. Yani 600 dolarlık bir kaybımız var. Bir önceki günde 15.817 dolarmışız. Yani en tepe noktamız burasıydı bizim. Ve biz bu serüvene başladığımızda 13.500, hemen ilk güne gidelim. Şöyle yukarı doğru gitmem gerekiyor. Birinci güne gittiğimizde ise 13.500 dolar. Tabii 13.500'deyken Bitcoin'in fiyatı 98.200'dü. Yani Bitcoin 98.200'deyken 13.500 dolarla başladığımız serüvende şu an itibariyle 14.500 dolardayız. Yani 1000 dolarlık bir artış gerçekleştirebilmişiz. Ama tabii Bitcoin çok düştü yani. Ve biz başladığımız serüvendeki altcoin'ler şu anki fiyatların daha altındaydı. Biraz da işte trade'in etkisiyle 1000 dolar artırabilmişiz açıkçası. Yani hodl'da kalsa bu bakiye çok daha düşük olurdu. Yani 11 binler, 12, yani 11 bin falan olurdu. Rahat olurdu 11 bin. Belki 10 bini falan da görürdü yani. Şimdi tekrardan gelelim. Hangi işlemleri yaptığımı sizlere göstereyim arkadaşlar. Buradan emir geçmişi diyelim. Sadece tamamlananları bize göstersin. Şimdi 4.61'den son eklemeyi yaptık Sui'de. 2000 dolarlık Sui almıştık. Onun öncesinde 4.89'dan Sui almıştık. Şu an zaten hep alım modundayız. Bitcoin 98.400'den almıştık.
Ve 99.450'den emir girmişim. Bu girdiğim emri açıkçası çok sonra fark ettim yani. O yüzden dolayı istemeden aldığım bir alım emri oldu gerçekten bu. Yani daha sonra gördüğümde birazcık üzüldüm hatta. Yani tek yönettiğim portföy burası olmadığı için, borsa olmadığı için kaçırmışız gözden. Bu zaten önceki gün Sui'yi 5.10'dan satmıştık. Yani genel manada yaptığımız çok fazla bir aksiyon yok. Takip ettiğimiz seviyeler var. Ve anlık olarak kasada Bitcoin, Sui, GRT, Bonk, Pepe, EI16Z, Tron, FAI mevcut. Ve sembolik olarak Safe'mizde hala duruyor. Safe'yi ilk aldığımızda 50 dolardı. Yani 50 dolarlık alım yapmıştık. Hodl'da beklesek Safe'de yani 50 dolarımız 43 dolar oluyor. 50 dolarda bile 7, yani bu da %3,5'luk bir kayıp demek. Yani hodl'da bekleseydik %3,5'luk 13.000 dolar, 13.500 doların %3,5'u dediğim gibi yani. Ya diğer coinler daha fazla düştü. Safe yine o kadar düşmemiş aslında baktığımız dünyada. Genel manada gidişat biraz kötü gibi gözüküyor. Yani umarım şu seviyeleri gerçekten artık bu son böyle bir düşüş olur. Ben buradan yukarıya gider diye ümit ediyorum. Çünkü bu düşüş beklenen bir düşüş değildi. 102 binlerdeyken ben hani 99 binlerde bir direnç var. Retest geliyor diye düşünmüştüm. Şu 99 bin seviyesi. Yani burada retest yapması mantıklıydı. 98 binleri gördük. Aslında orada sert düşerken yani şunu yapılabilirdi. Yani satılabilirdi ama bunu satmadım. Çünkü piyasada yön yukarı gidecek emaresi çok daha fazlaydı. Ve likit tarafına baktığım zaman da dedim ki yani borsalar likitleri patlatmak için yapıyor bu hamleleri. Ama düşüş derinleşti işte. Bitcoin'in de böyle bir huyu var. Genellikle boğa sezonlarında düşüş olduğu zaman derinleşiyor. Yani yükseliş de aynı orantıda gidiyor. Şimdi bakın şurada 9 gün 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane mum, 7'si de yeşil. Yani şuraya baktığın zaman da zaten yani şurası zaten Trump'ın seçimi kazanma dönemi. Yani daha sonra bir kırmızı falan yakmış buralarda. Yani şurada Fed kararıyla bozuldu işte grafik. Kırmızılar peş peşe sıralandı. Ardından bir iki yeşil, sonra kırmızı, sonra yeşil, sonra kırmızı. Yani kırmızılar devam ederse dediğim gibi 85 binler, ardından 77 binler test eder mi? Test eder. Yani burada kazandırmış olduğu bütün paranın daha fazlasını çıkartmış olur. Altcoin tarafında işler daha da sıkıntıda. Şimdi Ethereum grafiğine baktığımız zaman yani Bitcoin gelmiş all time high'a. Ama Ethereum'a bakıyoruz 4100 doları geçemedi. Yani Ethereum zaten Mart ayında 4100 doları görmüştü. Ki Bitcoin o zamanlar 60 bin, 67 bindeydi.
Yanlış hatırlamıyorsam 67.000 falandı, yani 72 de olabilir, tam hatırlamıyorum ama yani 75 değildi, onu söyleyeyim size. Ama şimdi Bitcoin'e baktığımız zaman yani 3300 dolarda bile değil. Ve Bitcoin şu an 94.000 dolarda. Yani çok kötü bir grafik sergiliyor Ethereum. Ethereum'u tahtından düşürecek dediğimiz coinlerden hani diğeri işte Sol, XRP falan, bunlara baktığın zaman da çok değişen bir şey yok. Bunlar da zaten aman aman bir yükseliş gerçekleştiremedi. Mart döneminde 210 doları görmüştü Sol. Yani burada da 265 doları gördü. Yani Mart döneminin üstüne çıkamadılar. Biraz XRP o konuda iyi olabilir. Ama işte XRP'de de bu dava olayları falan, yani bunu tamam okey, bunu fiyatladı, güzel oldu. Yıllardır zaten XRP'nin düşme sebebi de buydu ama hani Ethereum'u tahtından edebilecek bir coin değil açıkçası. 24 saatlik hacmine bakalım en azından şimdi. 254 milyon dolarda. Şimdi bir de Ethereum'a bakın. Yani 1 milyar 4 katı. Yani bu da şu demek oluyor. XRP işte öyle bir yükseliş gerçekleştirecek ki tabii 24 saatlik hacimden bunu anlayamayız. Total hacimden anlarız ama yani en azından 5-6 kat fark vardır arada. Onu söyleyeyim. Yani XRP'ye giren paranın 5-6 katı daha fazla girmeli ki Ethereum tahtından edebilecek altcoin yok. Onu söyleyeyim yani. Lafı daha fazla uzatmayayım. İşte bu Sol, XRP, AVAX, ne bileyim ya bu coinlerin hepsi ADA, bunların hepsinin birleşmesi <laughs> lazım. Böyle bir dünyada böyle bir şey mümkün değil. Yani o zaman ancak tahtından edebilirler Ethereum'u. Yani bizim yine altcoin'lerde takip edeceğimiz demirbaşımız Ethereum'dur. Bugünlük işte dediğim gibi son durum bu şekilde arkadaşlar. Umarım yarın yani artık buradan yukarı doğru gitmiş olur ve ciddi manada para kazanacağımız döneme gireriz. Yapacak bir şey yok. 30 gün boyunca devam etmeye çalışacağız. Umarım zarara kapatmayız bütün bu işlemleri. Yani hedefimiz tabii ki de hala araba alabilmek ama short'a inanmadığım bir dünyada da sırf videoya içerik yapalım işte burada para kaybettiğimiz gözükmesin diye yani short açacak da değilim ya da buralarda işte USDT ekleyip siz farkında olmadan miktarları falan arttıracak da değilim ki zaten her gün geçmişi gösteriyorum ve zaten burada miktarı da görüyorsunuz yani. O tarz hileye başvuracak birisi değilim asla. Kaybedersek de kaybettik diyeceğiz ama şu an için şöyle düşünüyorum ben. Bitcoin 98.000'deyken girdik biz, 13.500'ü kasamız, Bitcoin 94.000'de kasamız 14.500'de. Yani zarar etmemiz gereken yerde 1000 dolar kârdayız. Ama bu bizi tabii ki de tatmin etmiyor. Amacımız parayı en az 2-3'e katlamaktı. Hala 15-16 gün kalmasına rağmen ciddi yükselişin geleceği senaryoda çok ciddi paralar kazanabileceğimizi de sizlere söylüyorum. Belki 30 gün olmaz, ekstradan 10 günlüğüne daha uzatırız, 40 gün yaparız ama baktık 30 gün sonunda da Bitcoin hala bizi tatmin edici seviyelerde değil. 30 günde bitirebiliriz bu serüveni. Ama yukarı doğru giden yön yukarı doğru gidip altcoin'lerde ciddi ralliler başlarsa yani 10 gün daha uzatmanın daha doğru olacağını düşünüyorum. Ama tabii bunun kararını 30. gün vereceğiz. Lütfen bizi takip edin. YouTube'a abone olun, like atın, yorum atın. Bunlar algoritma için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.